Arkadaşlar, Poyrazlı bir İstanbul gününden hepinize sevgiler, saygılar. Malum Eylül ayı geldi, lüfer başladı. Lüfer için zargana yakalıyoruz. Şu an zargana yiyor. Özellikle canlı zarganayı çok güzel yiyor. Paylaştım Instagram'da zargana ipek çapari diye. Çok soran arkadaşlar oldu. Şimdi inşallah bir zargana ipek çaparisi nasıl yapılır? Beraber bir yapalım. Bilen arkadaşlar, ustalarımız zaten biliyor. Ama bu bilmeyenler için gerçekten arkadaş hiç görmemiş. Hoş. 2 gün önce muhabbetini yaptık. 83 yaşındaki bir abimiz yanarım yanarım dedi. Bu kadar balığın içinde zarganayı tuttum ama hep tek ipek attım. Birçoğunuz hala öyle yapıyorsunuz. Ama ben şimdi size farklı bir sistem, bildiğim kadarını öğreteceğim. En azından kendi bildiğimi öğreteceğim. Yaparsanız faydasını göreceksiniz. Birazdan çıkacağız balığa. Onun da nasıl çalıştığını göstereceğim. Başlayalım bakalım. Hasan'ım azıcık bana doğru yanaş. Arkadaşlar misinamız herhangi bir 0.20 misina. Markasının çok önemi yok. Şimdi markaya takılacaksınız, soracaksınız. Ama herhangi bir 0.20. 0.20 misinamızı aldık. İğne bağlar gibi değil de ben 6 tane ipek çıkardım. Paketin sonuydu. Siz bunu isterseniz 15 yaparsınız ki çok fazla gerek yok. İster 5 yaparsınız. Benim idealim 5-6. İsterseniz 10 yaparsınız. Şimdi bildiğiniz ipeği yaklaş bakalım Hasan'ım. İpeği elimize aldığımızda şöyle halka şeklinde ya. Dikkat edin. Ortasında ve bu tarafında ortasında iki ucu birbirine bağlanmış düğüm var. En önemli püf nokta burada. Bunu bağlarken ipeği düğümleri üst üste getireceksiniz. Şuradan düğümsüz tarafından artık nasıl biliyorsanız kör düğüm mü atarsınız, balıkçı düğümü mü atarsınız? Herkes bildiği düğümü atsın. Benim düğümüm bu şekilde. Çok basit bir düğümdür. Çekersiniz, burayı sıkar, bitti iş. Bunu bağladım. Bu birinci ipeğim. İpeği bağladıktan sonra kösteği kısa tutmayın. Tutanlar da illa vardır. Dedim ya, herkes kendi tarzını yakalamıştır, tutuyordur. Ama ben en az 60-70 santim kullanıyorum köstek boyu. Yani bunun iğne olduğunu düşünün. Çapari gibi köstek boyu. Bunu buradan kesiyorum. Ve birinci ipeğimizi bağlamış oluyoruz. Şimdi devamını yapacağız. Arkadaşlar Demin izah ettiğim gibi ilk ipeği ben sizinle bağladım. Gerisini de bitirdim. Bu 6. ipek. Şimdi bu son ipeği demin köstek bağladık ya arkadaşlar. Yine 0.20'ye devam ediyorum. Son ipeği bağlayacağım. Fakat bunu köstek olarak koparmayacağım. Sebebi bu en arkadan gelen ipeğimiz olacak. Tüy mü dersiniz, ipek mi dersiniz? Evet, bunu en arkaya bağladım. Şimdi gelelim mevzuya. Geride kalan ipeklerimizi çapari dizer gibi dizeceğiz. Ama nasıl dizeceğiz? Bununla sayıyorum. Şunu atayım. 1, 2, 2 kulaç. Şöyle 2,5 kulaç. Ben böyle yapıyorum. Sen istersen 5 yap, istersen 1 yap ama kısaltma. İkinci 2,5 kulaç sonra şunu ver bana. Şunu şuradan tutar mısın Birol abicim? Yaklaş bakayım Hasan'ım. Geçenlerde hatırlıyor musunuz? Yaklaş. Çapari bağlamıştık. Bak ben bunu alttan aldım. Biraz rüzgar var. Bakın. Bunu birkaç sefer ağır çekimde izleyebiliyorsanız şu ucu var ya, şu ucu içine taktım bıraktım bak elimde. Sonra getirdim. Bak bunu buraya yaptım. Bir tane daha attım. Hemen bu tarafa terse geçtim. Evet. Bir tane buradan arkadaşlar, umarım görüyorsunuzdur. Bir tane daha buradan attım. Bunu terse çektim. Fazlasını kestim arkadaşlar. Evet. Şimdi ne oldu? Çaparı gibi dizdim. Bir tane en uçta. Bunun arkasına geri kalan ipeklerimizi dizeceğim. İşlemi bitirmiş olacağız. Devam edelim bakalım. Arkadaşlar Mera'ya geldik. Tavsiyem daha çok kıyı yollu avlanmanız. Şimdi ipekleri, o altı ipeği sırayla salıyorum. Altı ipeği 0.20 fırdöndü ve klips bedene saldım. Sadece o var. Yani hep soruyorsunuz kurşun var mı? Kurşun yok. Ben bedenden klipsten sonra 15 kulaç salıyorum. Onu da salıyoruz.
Evet, bunu da saldık. Şimdi gelelim arkadaşlar. Gelelim püf noktaya. Hasan'ım dümene geç. Dümene geç. Şimdi arkadaşlar bedeni saldık ama buradaki esas püf nokta, affınıza sığınıyorum, bu don lastiği. Yaklaşık 60-70 santim bidon lastiğini buraya bağlıyorum misineye. Sonra geliyorum herhangi bir şeyle böyle çiviyle buraya bağlıyorum. Ben makinem benim Isuzu 50 beygir. 1200 devirde geziyorum. Bu balık buna geldi mi arkadaşlar? Hareket bu. Eğer direkt kalmazsa, balık yakalandığında bu lastik böyle oluyor arkadaşlar. Motorunuzu durduruyorsunuz, boşa alıyorsunuz. Motoru boşa almadan gerilmiş lastiği kesinlikle ellemiyorsunuz misinadan. Yavaşlıyorsunuz, bu gergin, ondan sonra buradan tutmaya başlıyorsunuz. Aksi takdirde balığın ağzından ipek çok çabuk çıkar. Biraz avlanalım bakalım, rast gelsin. Evet arkadaşlar, işte şu an zargana üzerinde görüyorsunuz. Hasan'ım sen çek bakayım aslanım benim. Çek aslanım, çek. Çek benim aslanım, çek bakalım. Evet. Aslan aldı. Bekle şimdi. Arkadaşlar ne yapıyoruz? Balığı ne yapıyoruz anlat.
Elimizi ıslatıp
Sesini duyamıyorum.
hızlıca ipeği ağzından çıkartıyoruz.
Evet, balığı asla ve asla kuru elle tutmuyorsunuz. Ve bir çıkarma şekli var. Al bakalım Hasan şunu. Arkadaşlar elimi ıslattım. Balığı tuttum. Kafa boğumundan. Tüy biraz geride. Normalde böyle hop diye çekip almam lazım. Buradan biraz gevşettim. Çok hızlı. Hop. Bitti bu kadar. Bunu divara saldım. Şimdi gelelim o ipe. İpek arkadan topak oldu. Hemen topağı buradan açıyorum. Bu ipeği muhakkak düzeltiyorum. Bazen arkasından böyle bakın tüy çıkar. O tüyü buradan kesiyorsunuz. Sonra salıyorsunuz. Rastgele diyorsunuz. Devam. Arkadaşlar balık vurmaya devam ediyor. Gördüğünüz gibi, gördüğünüz gibi, gördüğünüz gibi.
Evet. Bir daha vurursa biraz rölantiyi düşürdüm. Evet üstünde. Hasan'ım al bakalım. Hasan'ım al bakalım. Evet. Abi. Ne oldu? Üstündedir o, üstündedir. Çek. Evet, oltaları buraya, tüyleri diziyoruz arkadaşlar. Balık kaçabilir de önemli değil Hasan'ım. Sen bir çek hem tüylerimizi bir düzeltelim, oldu mu? Balık gitmiş olabilir. Balık bir hayli kaçar bazen arkadaşlar. Güzel, tüyleri düzelt. Arkadaki sağlam. Sen onları bir düzelt bakalım. Evet, tüyleri düzeltip tekrar geri salıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar demin anlatmak istediğim şuydu. İpeği düzelttim. İpekte bu saçak çıkıyor. Şu saçağı çok içeriden değil, buradan kesip alıyorsunuz. Düzeltiyorsunuz. Ve salmaya devam ediyoruz. İpekleri şöyle kontrol edelim. Varsa saçak keseceğiz. Biraz hava bozuk. Ama bizim sevdiğimiz hava. Evet. Rastgeleye devam. Evet arkadaşlar, bir balık daha kaldı üzerinde. Öyle tahmin ediyorum. Evet üstünde. Hasan'ım yapış. Yapış Hasan'ım. O da mı gitti?
Yok yok, geliyor geliyor.
En arkada. Arkadaşlar en arka, hani çapari dedik ya, bir yere aldık bunları geri. En arkada geliyor. Evet, aferin Hasan. Buraya ipekleri çekiyoruz. Balıktan önceki son ipeği de aldı.
Evet. Tam iğneye. Tam bize göre. Al bakalım Hasan. Aferin. Bakayım nasıl yapacaksın. Aferin. Gördünüz değil mi? Kimse ellemesin. Rast gelsin. Evet. Arkadaşlar bir vuruş daha aldık. Vuruş vuruş üstüne. Hasan'ım hazırlan. Evet Hasan'ım sende. Çek. Çek.
İlk iğnede ha.
Evet arkadaşlar bu seferki ilk iğneye gelmiş. Dünkü avımızda 2 kere dörtlü, 2 kere üçlü. Aferin. Islat elini, ıslat elini, ıslat elini. Görelim bir nasıl çıkarıyorsun arkadaşlar. Evet, çok hızlı, çok hızlı. İpeyi ben tutayım, onu düzelteceğiz çünkü. At onu livarına. Şu ipeğin uçlarını kesiyorsunuz arkadaşlar. Şimdilik rast gelsin bakalım. Arkadaşlar yaklaşık 5 dakikadır, 3 dakikadır böyle vuruyor. Ama bazen yakalanmayabiliyor. Beraber izleyelim bakalım. Çek. Hop. Arkayı bir kontrol et. Suyun üstünde balık oldu. Ha, yakalanmış o, yakalanmış. Evet arkadaşlar canlı canlı bu. Evet. Bir zargana daha aldık. Üçlü dörtlü alamıyoruz. Hava biraz vaktinden fazla bozuk. Sanırım ikinci iğnede balık var. Püf noktaları unutmayın arkadaşlar. Balığı kesinlikle kuru elle tutmuyorsunuz. Evet. Ve çok ani. Hop. Bitti. Tam kendisi. Lüferin tam yemi. Aa, bir tane daha var arkadaşlar. İkinci balık da var. Fark edemedim. Aa, 3 balık arkadaşlar. Bak. Canlı ipek çaparinin en büyük özelliği budur. Bakın arkadaşlar. Bu bir. Yakup Bey tutar mısınız bunu? Ellemeden balığı tutun. Bak. Bir takımda 3 zargana geldi. Yani bu ne? Çok fazla uğraşmıyorsunuz. Bunu çıkardık. Aldık.
Bunu da çıkarttık. Yemlerimizi düzeltiyoruz. Devam ediyoruz. Amacımız buydu. Bunu görmenizi istedim. Altının üzerine çıkmayın. İpek çapari'de. Motor devrinizi çok iyi ayarlayın. Onu biraz keşfede bırakın. Yani kendiniz keşfedersiniz. Çok hızlı da değil ama yavaş da değil. Deneyin bakalım. Hepinize rastgele. Evet. Bir de bu açıdan. Bir de bu açıdan. Güzel bir açı. Zarganayı gördüm. Zarganayı gördüm. Geliyor. Hadi bakalım amca. Tek mi? Tek. Tek. Evet.
Lokman yok kamerayı.
Elimizi ıslattık. Evet. Aferin Hasan. Aferin Hasan. Rastgeleye devam arkadaşlar. Arkadaşlar yine yakalanmıyor. Tıkır tıkır vuruyor balık.
Bak ben.
Yani küçük bir balık olabilir. Evet, balığı ben arkadaşlar. Evet abi çek, ben arkada gördüm balığı. Balık ufak sanırım. Hissettirmiyor. Heh. Evet, ustam çekiyor. Arkadaşlar ustam çekiyor balığı. Görüyor musunuz? Balık olta çekişindeki asalet bile başka. Bak bak bak. Yani lastiği çok fazla esnetemedi ama.
Herhalde büyük ihtimalle en arka iğne de olabilir Lokman. Lokman ayağını biraz çek böyle. Sen görebiliyor musun balığı? Ben daha balığı göremedim.
Şu an balığı ben evet arkada. Evet gördüm. O kadar küçük ki balık arkadaşlar.
Evet çok. Ben o zaman da öyleydi.
Bak. Balık o kadar küçük ki. Evet.
Alacak mıyız onu?
Elimizi ıslatıyoruz. Kendisi ve neyi almıyorsun?
Yok yani şeyi kullanmıyorum değil mi?
Evet.
Ama
Olur olur olur. Rast gelsin Yakup Bey.
teşekkür ediyorum Lokman Bey, sağ olasın.
Evet arkadaşlar, lastiği görüyor musunuz? Bak biz de buna bayılıyoruz. Ama Birol abi sıra sende. Evet. Çek bakalım karakici Birol.
Bir şey yaptı.
Birol Captain. Birol abiyi de sık sık görürsünüz yanımda. Evet şöyle rüzgardan biraz saklayalım. Bu fazla ötecek rüzgardan dolayı. Yardımcı olun Birol abimize. Bak bak bak, tekniklere bak.
Balık burada önde, arkada ama ben de balık
Evet, klipsimiz geldi arkadaşlar. Önde bir balık var. Muhtemelen arkada da vardır. Evet. Captain. Üst gagada captain. Elini ıslat, yere bırakma.
elini saçma abi.
Yere bırakma. Balık yere bırakılmayacak arkadaşlar. Evet. Ne yapıyorsun? Acele etme. Balığı sıkmıyorsun. Şunu tut. Şunu tut. Beraber. 1, 2, 3. Bu kadar basit. Balığı değil, elindekini çekiyorsun. At bir ara. Bir tane daha var. Bir tane daha var. Arkadaşlar ben hissediyorum. Bir tane daha var. Şunu şöyle yavaşça şuraya düzgünce çek bir ol. Birol abi bunları buraya. İçeriye değil onlar artık. Onları oraya değil. Onları buraya Birol abi. İnce beden buraya. Evet arkadaşlar. Evet, iki tane gelmiş. İki tane gelmiş arkadaşlar. Bir balıklı. İki tane geliyor. O da en arka iğnede. Çapari'nin güzelliği. Çapari'nin güzelliği arkadaşlar. Arkadaşlar rüzgardan dolayı biraz sıkıntımız var. Ama amaç burada mevzuyu çözdürmek. Evet. Evet. Al yukarı, elini ıslak nasıl olsa.
Bir ola bak karışacak ortasına elinden çıkar.
Yok. Tamam sen abi. Sen bırak Birol abi. Görelim mi? Görelim mi? Görelim mi? Dibinden, ipekten şuradan tut. İpekten, ipekten. Evet. 1, 2, 3. Bravo. İşte sen busun. İşte sen busun. Arkadaşlar ipek ne hale gelmiş? Bunu düzelteceğiz. Rastgeleye devam edeceğiz. En güzel balıklar sizlerin olsun arkadaşlar. Balın böylesi. Takımı saldık arkadaşlar. Paydos ettik. Yeteri kadar balığımızı yakaladık. Zarganamız bir hayli var. Ama abim oltayı toplarken orada ben balığı görüyorum.
Ama gitti.
Ben balığı görüyorum. Sen gitti de ben balığı görüyorum. Evet arkadaşlar, olta toplarken balık yakalamadık. Sar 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 sar. Sar. Evet. Arkadaşlar bunu ne yapacağız? Bu biraz ebat olarak çok küçük. Onu önce dibinden biraz al abi. Dibinden, evet. Dibinden biraz kaldır. Evet. Benim için onu öpüp salar mısın? Ne güzel öpüyorsun be. Canım çekti.
Çok güzel, çok güzel öpüyor.
Evet, balık gitti. Hepinize rast gelsin arkadaşlar. En güzel balıklar sizlerin olsun. Arkadaşlar zargana avını bitirdik. Elimizden geldiğince ipek çaparının nasıl yapılması gerektiğini izah etmeye çalıştım. Güzel de bir av oldu. Güzel de bir kayıt oldu. İkili üçlü balıklar çektik.
Tavsiye ediyorum. Siz de bir deneyin. Tam lüfer zamanı. Zarganaya çok ihtiyacınız var ve ihtiyacımız var. Biraz çekimde rüzgar fazla olabilir. Ama onu da idare edin artık. Çok hava çok kötü. Zor şartlarda çekim yaptık. Şöyle bir de balıkları göster. Günü bitirelim Hasan'ım. Getir bakalım. Getir amcam, getir amcam, getir. Evet arkadaşlar. Siz bir kısmını seyrettiniz ama bir hayli balık var. Daha iyileri, daha güzelleri inşallah sizlerin olsun. Netice alan arkadaşlar kesinlikle bana yazsınlar. Hatta çekim yapsınlar. Ben onu seyretmekten keyif alıyorum. Bir faydamın olduğunu düşünüyorum. Tekrar tekrar hepinize rast gelsin. Güzel bir sezon diliyorum. En güzel trofeler, en güzel avlar sizlerin olsun arkadaşlar. Hepinize sevgiler, saygılar.